Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemlerde dokuz bin sekiz yüz seksen bir on bin yüz doksan üç bandında hareket ederek dünkü işlemlerini yüzde sıfır virgül on iki kayıpla dokuz bin sekiz yüz seksen bir puandan günün en düşük seviyesiyle tamamladı. İşlem hacmi doksan üç virgül altı milyar T L olarak gerçekleşti. Dünkü işlemlerde Tüpraş, Turkcell, Bimaş endekse puan bazlı en çok katkıyı sağlarken Akbank, Anadolu Efes ve İŞ C T R endeksi baskılayan tarafta yer aldı. Bankacılık endeksi yüzde bir virgül yetmiş yedi değer kaybı ile endeksteki düşüşe öncülük ederken pozitif ayrışan sanayi endeksi günü yüzde sıfır virgül altmış beş değer kazancı ile tamamladı. BIST yüz endeksinde güne tepki alımları ile pozitif seyir ile başlanmasını beklemekteyiz. Dünkü işlemleri günün en düşük seviyesinden tamamlayan endekste kısa vadeli teknik görünümün pozitif seyretmesi için yukarı yönde on bin on bin iki yüz elli direnç bölgesi üzerinde yükselişler takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde bu haftaki işlemlerde önemli bir destek olarak izlediğimiz iki yüz günlük ağırlıklı ortalama olan dokuz bin yedi yüz seksen iki ve dokuz bin beş yüz destekleri izlenebilir. Bugün küresel piyasalarda ekonomik veri gündemi sakin seyrediyor. Yurt içinde ise bugün hazine nakit gerçekleşmeleri takip edilecek. Ayrıca İŞ C T R'nin iki bin yirmi dört ikinci çeyrek dönemine ilişkin finansal sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Dün BofA ekonomistlerinden İmamoğlu, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört yılının son çeyreğinde faiz indirimi için alanı olduğunu belirtti. Ayrıca baz etkisi ve güçlü para biriminin enflasyonun hızlı biçimde düşmesine neden olduğu ve Eylül ayı itibariyle enflasyonun muhtemelen politika faizi olan yüzde ellinin altına ineceği belirtildi. Morgan Stanley Türkiye'de iki bin yirmi dört sonu enflasyon tahminini yüzde kırk iki virgül dört olarak bıraktı. Raporda Türkiye'de Temmuz ayı enflasyonunda baz etkileri nedeniyle keskin bir düşüş olmasına rağmen Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tahminlerinden daha yüksek sürdüğü belirtildi. Bugün teknik takip listemizde yer alan hisseler Akbank, Migros, Oyak Çimento, Turkcell ve Yeo Teknoloji. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.